Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda MTG DAO projesinde nasıl attıkları tweetleri likelayarak token kazanabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Bu MTG DAO Maker'ın çıkardığı bir meme coin. Burada Social Scores alanından gelip buradaki attıkları tweetleri likelayarak puan kazanabiliyoruz. Bunu likeladıktan bir 15 dakika sonra burada likeladık olarak görünüyor. Sonra şuraya geldiğimde, Project Detail kısmına geldiğimde diğer Floki ve Doge ile karşılaştırmasını görüyoruz. Bunları inceleyebilirsiniz. Burada ödülleri kazanmak için Telegram botundaki görevleri yapmanız gerekiyor. Yani burada bu Telegram botuna açıklama kısmındaki linke tıklayıp Start butonuna bastığınızda şu şekilde buradaki tweet'e git diyor. Bu tweet'i likeladıktan sonra burada done butonu var. O done butonuna basıp 10 puan kazandığınız şeklinde çıkıyor. Ek olarak MTG Telegram grubunda da bu bazı örneğin Coin Market Cap'teki bu MTG token'ı like'larsanız ek puan kazanabiliyorsunuz. Bu puanlar sonucunda da önceki 2 hafta önceydi sanırım. Her puan başında 2.4 ya da 2.8'lik bir MTG token verdiler. Şuradan şuraya geldiğimde burada şu şekilde görünüyor. 2.85 desek, yani 900 tane verseler 2.85 dolar. Bu bir meme coin olduğu için değerlenme ihtimali var. Herhangi bir kaybımız da olmadığından dolayı sadece tweetleri likelayarak kazanılabiliyor. Göz atmanızı tavsiye ederim. Bu Telegram botunda cüzdanınızı girmeniz gerekiyor. Burada 0x ile bir başlayan bir MetaMask cüzdanına girebilirsiniz. Binance Smart Chain ağında olan bir proje. 2 haftada bir ya da belli dönemlerde bu kazandığınız puanlara karşılık gelen MTG token'ı cüzdanınıza gönderiyorlar. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.